Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine göre Marmara, Güney Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun batısıyla Batı ve Orta Karadeniz'de aralıklı yağış bekleniyor. Yağışların çoğunlukla yağmur ve sağanak, bazı kıyı kesimlerde gök gürültülü sağanak şeklinde olacağı bildirildi. Antalya çevreleriyle Muğla'nın kıyı kesimlerinde yağışların yer yer kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Yetkililer ani sel, su baskını, yıldırım ve ulaşımda aksamalara karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. İç Anadolu ile Batı ve Orta Karadeniz'in yüksek kesimlerinde karlı karışık yağmur ve yer yer kar bekleniyor. Sabah ve gece saatlerinde iç ve doğu bölgelerde buzlanma, don ve sis görülebileceği ifade edildi. Hava sıcaklıklarının ülke genelinde mevsim normalleri civarında seyretmesi, rüzgarın ise güney yönlerden hafif, zaman zaman orta kuvvette esmesi bekleniyor.